Hoş geldiniz kobralar. Bugün Counter oynayacağız. Bu arada burada mod seçebiliyoruz. Reklama girdi. Birazdan çıkar. Minecraft'ta spor salonu yapacaktım ama ondan vazgeçtim. Çok uzun sürer dedim. Ben de Counter çekmeye karar verdim. Buradan ben klasiğe mi seçeyim yoksa ön süreç mi? Bence klasik daha iyidir. Ve bu arada arkadaşlar, bana abone olup like atmadıysanız şu an atın ve bildirimleri de açmadıysanız açın. Bildirimleri açınca ne zaman video çekersek o zaman direkt size bildirim geliyor. Hadi başlayalım. Oyun aynı Zula gibi. Ama tablet ve telefon versiyon, yani mobil. Biz kazandık diye. Ben şuradan bir Uzi alayım. Üstüne bir de katana alayım. Onunla daha üstüne şuradan bir, yok yanlışmış. Bu değil. Şuradan bir pompalı alayım. Neyse ya. Bunlar niye gelmedi ya? Lan burada kaç kişi ölmüş böyle?
Lan nereden vurdular? Benim en çok tutan taktiğim şu. Bir dirileyim arkadaşlar. Ya da yeni tur yapayım direkt. Benim en iyi taktiğim şu. Gelin beraber. Şimdi burada olan buradan şurada hiç terörist olmuyor. Onun önüne dikiliyorum böyle, geldikleri an sıkıyorum. Bir sürü kill alıyorum böyle de. Lan duvarın üstünde durdum. Aha. PUBG reklamı çıktı. Lan. Niye atlamıyor lan bu reklamı? Heh. Ben ana menüye döneceğim ya. Başka bir modda oynayacağım. En sevdiğim mod. Burada herkes hep bıçağı kullanıyor. Bir tek ben tabanca kullanıyorum. Neyse ben gideyim de karşı takımın bayrağını alayım. Allah. Aldık lan. Kaç, kaç, kaç lan. Çabuk lan, çabuk. Çabuk. Bayrağı aldık vallahi, gidiyoruz dikmeye. İşte bu. Mavi takım kazandı. İşte bu. Ve devam ediyoruz. Silah değişiminden sonra lan direkt vurdular.
Bu arada oyundaki ismimi Naruto koydum. Gel. Bu arada oyundaki ismim Naruto. Daha yeni de söylemiştim. İkinci sıradayız. Ama ben 18 kişi öldürüp birinci olacağım. Görün bak. 18'de de karambit geliyor ama herkes silah kullandığı için karambit kullanamıyorum. O yüzden orada turu bitireceğim. Lan turu bitecek, tur bitecek. Bu da aynı Uzi gibi ama tabanca versiyonu. Lan bir adam 24 olmuş. İlla bana bunu yaptıracaklar ya. Kolunu hareket ettirme lan. Tekrar alalım. Ve savaşa. Lan çüş, o kadar kişi olup da yapacaklar lan, ordu kurmuşlar. Ha, akıllılık yapıp duvar arkasından vuruyorlar. Lan son bir kişi kaldı lan. O da öldü.
Lan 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 lan. Oh, duvar beni kurtardı. Kolunu hareket ettirme. Kolunu hareket ettirme dediğim de geliyorlar direkt. Hadi bir tekrar geleyim lan. Oha, 24 kişi olmuşuz. Pardon, 24 kişi öldürmüşüm. Ve daha yeni 24 kişi öldüren adam 29 kişi öldürmüş.
Red flag taken. Red flag dropped.
Biz önceden 50-30 kişi indiriyorduk lan oyunda.
Red flag returned.
Niye gelmiyorlar lan? Anam. Ya. Hep böyle oluyor ya. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. En sonunda geliyorlar. Bak yine ordu kurdular oraya. Ben o ordunuzu bitirmez miyim şimdi? Keleşle. Ana bunlar daha tam bitirmiş ki. Son iki kişi kalmış. Lan tam yana gidiyordum. Tam yana giderken öldüm. Bakın şurada yatıyorum.
Red flag taken.
Duvarda.
Red flag dropped. Red flag returned.
Aha geldi. Ordunun ilk iki kişisi. Duvar arkası.